Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selçuk'la Tarot Falı'ndasınız. Selçuk'la Tarot Falı kanalındasınız. Niye kahve falını söylemedim? Çünkü artık şöyle bir şey var. Diğer kanalımdan size kahve fallarınıza bakacağım. Kahve Falı Zamanı adlı kanalımda kahve falı bakacağım sadece oradan. Linklerini toplulukta paylaşacağım. Zaman zaman sizlere de vereceğim. Şimdiden ismini veriyorum. Kahve Falı Zamanı. Evet arkadaşlar, oraya girip abone olabilirsiniz kahve fallarınıza baktırmak için. Orada da çok güzel tabii ki sürprizlerimiz olacak kahve falı zamanında. Böyle lacivert ortasında bir kahve fincanı olan bir resmi var. Onun için de oraya da abone olmanızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi burada sadece tarotlarımıza bakacağız. Sistemimizi hiçbir zaman yine bozmayacağız. Onun için de 3 tane kart destemizden birer kartımızı seçeceğiz. Bir tanesi biliyorsunuz melek kartımız. Onun yorumunu da yapacağız. Üçer tane kartımızı. Şimdi buradan bir tane pembe kartlarımızdan bir seçelim bakalım. Evet. Bunların hükmü kalmadı. Şöyle koyalım. Evet. Yeşil kartlarımızı karıştıralım. Onları da hemen şöyle açalım. Bir tane seçelim. Bunların da hükmü kalmadı. Ve melek kartlarımızdan da şöyle koyalım. Ve ondan da bir tane seçelim. Ve bunu da şu şekilde koyalım. Kartlarımız da bu şekilde Düzenleyelim. Şimdi kartlarınızı seçmişsiniz değil mi arkadaşlar? Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Kahve falı zamanından da gelen arkadaşlarımız var. Orada sadece kahve falı olduğu için burada da sadece tarot bakacağız. Tarot baktırmak isteyenler de buraya gelebilir. Tarotta neler oluyor, neler bitiyor öğrenebilirler. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kahve falı zamanına üye olabilirsiniz. Tekrar ediyorum, kahve falı zamanı. YouTube'da aramaya bastığınız zaman linklerini de bu kanalımda vereceğim zaten. Oradan da yapabilirsiniz. Şimdi ilk kartımızı yorumlamaya başlayalım isterseniz. Tılsım yedilisi çıktı arkadaşlar. Yeşil kart, yani yeşil desteği seçenler için burada yeşil destenin tılsım yedilisi kartımız çıktı. Şöyle göstereyim. Biraz parlıyor ışıklardan dolayı, parlamadan size göstermeye çalışıyorum. Tılsım yedilisi. Tılsım yedilisi sayısal değeri malum 7. Ve nasıl olacak onu da söyleyeyim. Bunun bir mola, ödül, bir bekleyiş, bir yatırım. Ondan sonra hani hasat zamanı aslında. Yani bir para beklemek, bir yol gözlemek, emek sarf etmek, sonucu beklemek. Hani hasatta şeydir ya, böyle hasatı toplarsınız, sonuçta ne kadar kazanacağınız belli olur ya. Bunu kendi hayatınıza, kendi yürütmüş olduğunuz sisteminize, ailenizde ona göre yorumlayacağız. Bir emek sarf etmek, bir sonucu beklemek demek istiyorum size burada. Uzun vadeli hedefleriniz olacak. Gelecek vadeden projeleriniz olacak. Şimdi hani normalinde size vermiş olduğu tılsım yedilisinin mesajları nedir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim, biraz daha sabır. Henüz zamanı değil diyor yani. Mesela gebelikle alakalı durum varsa hamilelik durumu çok iyi gittiğini habercisi. Yakında ödülünü alacaksın diyor. Aynı zamanda bu kartımız çok iyi bir yatırım mesela yapmışsınız. Aynı zamanda henüz şartlar olgunlaşmamış olabilir ama beklediğin şey eninde sonunda olacak diyor. Peki bu plan uzun vadede menfaat getirecek diyor sana. Sen elinden geleni yapmışsın diyor ve sonucunu bekle diyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim mesela. Tılsım yedilisi nedir? Yani anlamı nedir? Mesela tılsım yedilisi kartında bir çiftçi elinde bakın çapası yaslanarak Yetiştirdiği tılsımlara bakmakta. Yani şunlar tılsım oluyor bakmakta. Mesela burada kişinin duruşundan çok çalıştığı ve bir süreliğine mola verdiği anlaşılıyor. Tılsımlar yaprakların arasında yetişmekte ve olgunlaşmakta. Ve bu da bize mesela ekilenin biçilme zamanı yaklaşmasını ve ilerleyen bir süreçte sonu maddi menfaat olacak diyor işte. Bahsetmek istediğim oydu. Güzel haberlerin yola doğru çıktığını, yolda olduğunu müjdeliyor. Bu desteden, yani desteği seçen ve bu kart çıktı ya, bu kişi yakın geçmişte vaktini boşa harcamamış, kendisine maddi menfaat getirecek uğraşlarla da böyle vakit geçirmiş fakat yoğun iş temposuna kısa bir mola vermiş. Böyle gözüküyor. Arkadaşlar, Tılsım yedisi sabrın sonunun selamet olacağının da müjdecisi ve yapılan uzun vadeli planların sonunda bu kart maddi menfaat olduğunu müjdeleyen karttır. Kartı seçen kişi diyeyim, yani destede seçtiniz ya, yani gören kişi diyeyim. Kartı gören kişi gelecekten umutludur ve çok iyi bilmektedir ki gelişim ve ilerleme gözle görülür olmasa da devam etmekte. Yolun sonunda kişiyi parasal anlamda tatmin edecek güzel haberler bulunacak. Tılsım yedisini gören kişi beklemeyi bilen ve sabırlı bir bireydir. Beklediği her ne ise sonucu bugün almayacağını bilir ve sabırla müjdenin gelmesini bekler. Şimdi arkadaşlar, vakit hızlı kazançlar arama vakti değil. Yani daha uzun vadeli düşünme vakti. Ekilmesi gereken ekilmiş ürünler sadece büyümeye bırakılmıştır. Yani bir şeye yatırım yapmışsanız herhangi, yani bunu sadece şöyle algılamaya da bilirsiniz. Hani bu sadece parasal konuda algılamayabilirsiniz. Herhangi bir arkadaşlık yatırımı, bir sevgili yatırımı. Yani sevgilinize karşı da bir yaklaşımda bulunmuşsunuzdur, bir çiçek göndermişsinizdir, bir kur yapmışsınızdır. Bunlar da bir yatırımdır. Bunların dönüşümlerini de bekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani demek istediğim biraz sabır, birazcık da ektiğinizin biçme döneminde bir bekleyin bakalım neler olacak. Çünkü hemen hemen yaptığınızı yaptınız ve artık olay hasadı toplamakta kalıyor. Şimdi hasadı toplamakta kalıyor derken de İşte ben yapacağımı yaptım, elimi eteğimi, bu kılıç sekizlisi, elimi eteğimi çektim. Artık bir şey yapmayayım, artık bekleyeyim. Tabii ki birazcık beklemek de gerekir ama bu sefer de hani bekledim, yaptım, daha bir şey yapmayayım da değil. Aynen devam tabii ki. Şimdi kılıç sekizlisinde de sevgili arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi teması, yani bunun elementi havadır ama sayısal değeri de artık biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Bu arada sağ köşede abone ol kısmı var ve şifremiz de çakmak olsun. Bu arada şifre çakmak. Ve şey var, böyle gözleri kapalı. Kuşatılmak, enerji yitimi, gönüllü esaret, ne bileyim kurban zihniyeti gibi. Yani zaten resimde de anlaşılıyor ya, bir kurban zihniyeti var. Şöyle yapacağım. Kurban zihniyeti var. Gördünüz mü? Aynen öyle. İzolasyon ya da bir hapis, özgürlüğün kısıtlanması, çıkış yollarının tükenmesi, kendini çaresiz hissetmek, yardım eline muhtaç olmak, hayatın kontrolünü kaybetmek ve tüm çıkış yollarının da kapanmasını işarettir. Arkadaşlar, yani eskiden bu kartları ben kapatıyordum ya, artık kapatmayacağım. Gördüklerimi de söyleyeceğim. Çünkü hani bunu kabul etmemek sizin elinizde. Yani şu anda hani pembe kartı seçmiş olabilirsiniz. Kabul etmiyorum dersiniz. Almadım, kabul etmiyorum dedikten sonra zaten hayatınızda etki etmez. Onun için de kabul etmedim dersiniz. Ben de şey yapmayayım. Çıkanı söyleyeyim artık. Neler bekleyeceğini de göreceğiz diyelim. Tekrar etmek istiyorum. Hani dedim ya, kahve falına birlikte bakıyorduk. Kahve falına bakmıyorum. Kahve falına kahve falı zamanı adlı. Kahve falı zamanı. YouTube'da arama butonuna basın, kahve falı zamanı yazın. Oradan artık size kahve fallarıma bakarım. Oradan abone olursunuz. Şimdi arkadaşlar bunun size, yani bu kartın kılıç sekizlisinin size vermiş olduğu mesajları da söyleyeyim. Bu esaret gönüllü esarettir. Yani hani bir aşka bağlanma, hani sizi ne kadar aramasa da, ne kadar sormasa da böyle bir, dedim ya, esaret şeklinde bağlanıyorsunuz. Bir melankoli şeklinde bağlanıyorsunuz ya. O anlamda söylüyorum yani. Esaret, gönüllü esaret. Yani bunu siz esir olmak istiyorsunuz o kişiye karşı mesela. Bu sadece partner olarak da düşünmeyin. Belki bir iş yerinde de Çalışıyorsunuzdur, hiç memnun değilsinizdir ama bir şekilde belki de normalde yaptıklarınızdan çok çok fazlasını da yapıyor olabilirsiniz. Bu da bir şey. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sandığınız kadar çaresiz değilsiniz aslında. Gerçekleri birazcık görmezden geliyorsunuz. Gerçekleri görmezden gelmeyin. Her şey üstüne üstüne geliyor sizin sanki, değil mi? Böyle bazen olur ya, çekiyormuşsunuz gibi. O aslında algıda birazcık diyor, tadını çıkar. Yani bir zirveye ulaşacaksınız maddi anlamda da herhalde, yani maddi durumunuz iyiyse de ruhani anlamda da çok rahat ve zirvede olacaksınız. Bunun da tadını çıkar diyor. Bu arada bir para bekleyenler için de beklediğim para gelecek. Başına bir talih kuşu konmuş diyor. Belki bu talih kuşunu hani vardır ya, bir piyango çekebilirsiniz herhalde ama piyangolar da artık düzmece olmaya başladı. Başka bir şekilde şey yapmaya başlayabilirsiniz. Maddi kaynakların artacak sevgili arkadaşlar. Gelen teklif olacak ve harika bir teklif gelecek size. Belki de hani iş başvurusuyla ile ilgili genelde şey yapılır ya, birkaç tane 10-15 tane yere gönderilir. Artık ne yapayım, çalışayım de diye düşünülür. Ama içlerinden bir tanesi vardır ki göndereyim ama hani beni mi çağıracaklar gibilerinden. Belki de bu kartla seni oraya çağıracaklar. Çünkü gelen teklif harika bir teklif olacak. Yani sen vermişsindir CV'ni, sana bazı tekliflerde bulunabilirler. Hedeflerine ulaşmana çünkü az kalmış gözüküyor. Aklındaki projeleri gerçeğe dönüştürme zamanı. Haneden biriyle ilgili bir hamilelik haberi olacak. Haneden. Enteresan. Yani bu pembe kart seçenler için söylüyorum. Ve bu hep böyle gidecekse ama sen yine de biriktir diyor. Yani bolluk bereketlik içerisinde olacaksın ya. Böyle gitmeyecek diyor. Sen yine de kenara, köşene, yastık altına artık neyse bir birikim yap. Sakla samanı gelir zamanı diye bir atasözümüz de vardır. Onun için de sen yine de biriktir diyor. Böyle de bir uyarıda bulunuyor sana. Bulunduğun zirve noktada rakip ya da düşmanın yok. Yani onun için de bu konuda rahat olmalısın, rahat davranmalısın diyor. Çok fazla da kendini yormamalısın. Yani ama har vurup parmağını savurma, azıcık da kenara köşeye koy. Çünkü mesela Tılsım 9'lusu kartında bir bağın ortasında işte kolunda mesela şahin tutan birisi var. Ve Şahin Turan olgun bir adam belirmekte. Arka plan mesela şeyler vardır, böyle kupalar falan vardır. Bu işte zenginliğin ve oturmuştur ortada. Zenginliğin temelini atmıştır. Böyle rahattır. Ama bu rahatlığı diyor işte çok fazla da şey yapma. Hani fazla rahata da alışma diyor. İşte hani yenilgiye uğrama diyor daha sonradan da hani bu şeyleri yaptıktan sonra. Çünkü mesela ilk yenilgiler, belki de hiç yenilgiye uğramadınız. İlk yenilgiler vardır. Hani nasıl anlatayım? Beni ilk kez sen acıtmadın diyelim mesela. Diyorsunuz kafanızdan geçenler. Ben sizin sesiniz olayım. Deyin ki beni ilk sen acıtmadın. İlk kez sen kırmadın. Sen yıpratmadın ve sen ağlatmadın. Bu ilk yıkılışım değil. Senden önce de yıkıldım. Senden önce de acıdım ve senden önce de ağladım. İlk kez acımıyor canım. Beni sevdiğim insanlar düşürdü ama bu zamana kadar ayağa hep kendim kalktım. İyileşmesi güç yaralarımı kendim sardım. Yanındayım diyenler oldu. Hep bir başıma ağladım. Senin yaşattıkların, yani seni yaşattıkların da şaşırtmadı anlayacağın. Çünkü alıştım. Senin de yoktu. Onlardan hiçbir farkın. Peki onların yaşattıklarından farklı bir şey yaşatmadın. Sen de aynısın. Ben ayağa yine kalkarım ama sen benim gibi seveni bulamazsın diyeceksin kendine. Ya da ona. Yani ben seni sevmeyi, beni acıtıp başkalarını sardığını gördüğüm an bırakacaksınız. Sevgili arkadaşlar, gözlerim doldu. Oldu. Yani gerçekten böyle bir down oldum. Çünkü yaralarımızı biliyorsunuz hep kendimiz soruyoruz. Yani ben seni sevmeyi, beni acıtıp başkalarını sardığını gördüğüm an bıraktım. Siz de bırakın. Acılarınızı başkaları sarıyor. Belki bunun farkında değilsiniz. Acılarınızı başkaları sarıyorsa, o sarmıyorsa bırakın artık. Bırakın.
Evet sevgili arkadaşlar, kartlarımız fena değildi, güzeldi. Güzel bir faldı. Onun için de hepinizi çok seviyorum. Kahve falı zamanında da bekliyorum. Abone olmayı unutmayın orada da. Burada da sağ köşede abone ol var. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve eğer videolarımdan, yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız uyarı butonu var. Zil ikonu şeklinde. Bildirim zili diyoruz biz onu. Onu tıklıyorsunuz ve yeni videolardan da ilk siz haberdar oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kahve Falı Zamanı kanalıma da bekliyorum. Hoşça kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın.